Tekrar basında şuraya ondan sonra kapatabilirsin. Ben montu onun bataryasını, yedek bataryasını alayım.
Gel. Gel oğlum gel gel gel. Gel oğlum gel.
Aziz biz çağırıyoruz gelmiyor, sen çağır.
Sekiz ekmeği alıyorum onlara da.
Zaten uyuz olmuş değil mi abi?
Abi bunun tedavi olması lazım. En az bir aylık tedaviden sonra düzelir. Şimdi biz almazsak bu hayvan
Gel. Kaçma kaçma. Her şey hissediyor ya.
Gel oğlum gel gel gel.
Arada kaynamasın mı?
Gel oğlum sen gel.
Gel hocam.
Hı.
Arabaya geç.
Tamam.
Ersin Bey sen alıp
O şu an benim bayılmasın
Boş durmayıp e, sokak hayvanlarını besleme faaliyeti uyguluyoruz üyelerimizle, gönüllülerimizle birlikte. Bugün de buraya e, kaymakamlığımızın talebi, Safranbolu Kaymakamlığı'nın talebiyle e, Safranbolu Belediyesi ve e, DASKUT üyeleri olarak e, Ovacuma köyüne geldik. E, Ovacuma köyündeki sokak hayvanlarının besleme faaliyetini icra ettik. E, her hafta e, bu faaliyeti uyguluyoruz. E, biliyorsunuz kısıtlamalar olduğu için cumartesi pazar sokak hayvanlarını besleme faaliyetini e, kurumumuzda gönüllülerle birlikte e, faaliyet uyguluyoruz. E, sağ olsunlar e, Safranbolu ve Karabük'teki veteriner arkadaşlar olsun, e, yardımseverler olsun mama takviyesinde bulunuyorlar. Bu elde ettiğimiz mama, mama ve e, çorbalık tavukları e, gönüllülerimizle birlikte e, E, sokak hayvanlarına besleme yapıyoruz. Yardıma ihtiyacı olan bu sokak hayvanları rahatsızlanan, uyuz olmuş olan, e, çok zayıf olmuş olanları da Safranbolu Belediyesi'nin e, barınağına e, koordineli olarak oraya bırakıyoruz. E, millet olarak aslında çok yardımsever bir milletiz ama e, tabii koordine e, edilmediği sürece de e, bu sokak hayvanları olsun, ihtiyaç sahiplerine olsun maalesef ulaşım e, yönünden koordinesizlikten dolayı e, tam anlamıyla e, faaliyet uygulanamıyor.
Ozon etkisi yok ya. Ozonumuz yok. Yemin ediyorum var ya.